Merhaba arkadaşlar, ben Oktay.
Ben de Baran.
Bugün Minecraft Big Dig'in en büyük girişini yaptık galiba.
Hop yapışkan. Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi direkt ne yapıyoruz biliyor musun? Odun topluyoruz.
Dur, biraz bilgi vereyim. Bu BigDig nedir?
Sen ver.
yüz iki tane mod olan bir mod paketi Technic Launcher'ın.
Ama ne ya, mod paketi bu çok güzel bir şey.
Mod paketinin Allah'ı bildiğin. Şuraya bakar mısın? Şuraya bakar mısın canım?
O mod paketi değil, o başka bir şey ya.
Baya bizim aslında bunu oynamamızın nedeni Galactic Craft. Galactic Craft'ın en güncel sürümünü içeriyor bu Big Dig.
Evet yani.
Bak burada da yazıyor Galactic Craft. Fran ne lan? Galactic Craft versiyon available bilmem ne bilmem ne. Class konuşamıyorum lan ben bu bölüm ne oldu lan bana? Biraz sen anlat oğlum.
İşte çok güzel bir mod pack. Yani bu kadar fazla insanların bildiği bir mod gibi geliyor bana pack. Mod pack gibi geliyor. Çünkü bayağı bir de ünlü bir mod pack bu.
Evet bayağı ünlü. Biz yine zaten klasik odun
Bayağı. <laughs> Aynen biz odun.
odun kırarak, odun olarak,
Odun.
odunu yararak.
Odun.
Ben bu oyunun parlaklığını açmamışım, fark ettim şu anda. Heh. Oy.
He, hemen madene dalmak istiyorum ben.
En güzel yönlerinden biri de düşük katmanda maden çıkıyor.
Demin bir single player oynadım.
Ne yapıyorsun?
Uf, single player değildi o.
Ha ben vurdum, pardon.
O başka bir şeydi o. Dur, hadi gidelim artık.
beş tane var bende ama. Şu ağacı da kese. Baran oyundan çıktı, what?
O what? Hakikaten.
<sighs> Baran join'ı.
Allah Allah. Yanlışlıkla yaptım. Evet evet tamam.
Yanlışlıkla yanlışlıkla çıkmışsın bence.
Evet. O, o gene düştüm aşağıya. Sakın itemlarımı alma.
Yo, düşmedin ki şu an.
Dünyadan aşağıya düşüyordum. Düşmedim.
Düzelirsin birazdan. Düzeldin.
Güzel.
Hadi devam.
Nerede? Peki nerede olduğunu sorabilir miyim?
Arkandayım. <laughs>
Peki o zaman şu şu tarafa doğru gidecektik. Ağaç topladıysan şu tarafa doğru gidelim.
Topladım on tane.
Tamam, hadi gidelim. Beni takip et. Ben çok güzel bir yerleşim yeri buldum.
Tamam. Yardır.
Nasıl <laughs> nasıl buldum dersen haritadan baktım.
Yardır. Yalnız bu oyunda bu oyun bayağı uzun sürecek bu seri.
Orası daha ağaçsız.
Bitmez lan bu seri.
Bitmesin oğlum, zaten çok güzel bir seri.
Ah! Düştüm. Düşmemişim. Canım yandı sadece ama niye bilmiyorum. Ah! Yemek bulmamız lazım.
Hala ya. Ya buluruz, o sorun değil. Kekmek çıkıyor oğlum. Aa, çok güzel şeyler çıkıyor.
Çek. What? Abi maden var altımızda.
Kek olsun.
Yerleşim yeri neresi?
Evimize abi o X'e bas ve bak neresi olduğunu.
Ağaç ev mi yapalım? Tamam.
Önüne doğru. Benim gittiğim yere doğru. O kadar güzel ağaçsız müthiş bir ortam ki orası.
Abi orası ağaçsız olduğuna emin misin?
Uuu, eminim. Çünkü görüyorum.
Exit menü. Abi M'ye basınca bir tane menü açılıyor ama ne menüsü olduğunu anlayamadım. Şu inekleri kessek hoş olmaz mı?
Waypoint kestim mi? Bir tane.
Akşam oluyor. Niye akşam oluyor?
Çünkü akşam oluyor.
Hayır, akşam olması lazım. Daha yeni başladık.
Hayır, server'ı hani açmıştık ya önceden.
Ha, açma doğru.
Oha, inek inek kafayı yiyor, bir şeyler oluyor lan. Oğlum bu nasıl mod paketi?
Oo, kudretli dağ çıktı lan karşıma.
Oğlum kudretli inek var burada, ölmüyor bu. Bayağı tapılası bir inek bir. Allah Allah, enteresan.
Güzel lan. Tam buraya çıkıyoruz. Buraya çıkıyoruz.
Tamam, on tane et yeter. Neredesin?
Kaçarı yok. T P'den istiyorsan.
Neredesin?
Ka- kaçarı yok. Abi kudretli dağ göreceksin düz gidince.
Tamam, gördüm gördüm. Kudret kudretli bir dağ var önümde. Ne kadar güzel. Abi sen ağacı tek vuruşta kırma modu var mı bunda?
Vardı ama kırılmadı nedense. Çünkü ben single player'da kırılmıştı.
Allah Allah. Enteresan o zaman.
Selam inekler.
Gi- Giant Sword yapılıyor mu? Yapılıyordur.
Giant Sword yapılıyor.
Abi burada çok kudretli bir dağ var. Sen neredesin?
İşte o kudretli dağa doğru gidiyorum. Sen neredesin nasıl?
Aa, üç tane inek vardı gördüm. Aa, buradan düşmeyeyim ben.
Beni görüyor musun? Evet. O aşağı düştü.
Şu üç tane kudretli inekler oturuyor what? Ha.
Ama nasıl çıkacağız yukarıya ya?
Çıkar çıkarız yukarı dur.
Yukarıya çıkamayız ki. Uf, oyunun sesi çok fazlaymış.
Ne oyun lan? O hayvan gibi oyun ya. Şuraya bak ya. Oyuna hastayım ben şu an.
Nasıl çıkacağız? Ha, o bunu yaptığın için mutluyum.
Baya ne oluyor lan?
Ne oluyor?
<laughs> Oyun kendi kendine bir şeyler yapıyor. Da psikopat mısın lan? Nasıl oyun lan bu? Hah tamam. İnek.
Açım ben. Açım ben. Acil taş lazım. Tamam.
Acil taş bul.
Dur, dur, taş yapıyorum. Taş kasıyorum. Taş kazıyorum.
Taş kasıyor. Metin iki oynuyor adam.
<laughs>
Kule arkası crafting table satılır. <laughs> Şimdi sen yukarı çık yukarı yukarı çıktın mı?
Abi niye kırdın? Koy koy. Koy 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 koy.
Yukarı mı çıkacağız ev? Evi yukarı mı yapacağız?
Tabii yukarıya yapacağız.
E hardcore'un sonu gibi olmasın.
Nasıl? Yok ya, o, o çok saçmaydı o.
Evet. Ba
O bir daha hayatım boyunca yapmayacağım bir hata.
ka- <laughs> seke seke ölmek.
Hata. Ya bilinçli hakikaten sektim. Oradan oraya sektim. Ulan şelaleyi nasıl bulamadım ya? Ulan ne salakça bir şeydi ya.
<laughs>
Neyse kaza kaza çıkarım ben buranın yukarısına.
Abi bunun üstünde pek bir şey yok gibi ya.
Hop. Aa,
İşte hani bakayım.
var. Var var var. Var var.
Oo, dümdüz burası.
Oo, dümdüz mü? Sen nasıl çıktın ya?
Çıkarak, yürüyerek,
Adın ne?
Oktay.
Oo, hakikaten yürümüş.
<laughs> Şu yandan çıktım oğlum.
Aa oğlum burası işte burası. Bak orada havuzumuz bile var. Burası. Aşağı kısma kıracağız. Ee, peki ben onları alıp tekrar T P'lensem mantıklı olmaz mı? Evet.
Biz ölmezsek çok hoş olur ha. Benim on tane ineğim, inek etim vardı. Ne ayak? Niye düştü?
Abi sen yanlış dağa çıkmışsın ki.
Nasıl?
O dağa çıkılmayacaktı. Şu dağa, şu dağa çıkılacaktı.
Hangi dağ? Ha doğru, o dağa çıkacaktı. Ben zaten bunun tepesindeydim. E fuck you o zaman.
Oo.
Aa, ölürüz ha.
Allah ağır ölürüz. Aa, iskelet falan var. Nereye saklanacağız? Ya ilk bölümden aksiyon olur mu ya?
Takip eyle beni. Burada bir merdiven, merdiven buldum ben.
Ben burada sıkıştım şu an, koşamıyorum.
Hii, Evin evimiz aslında siskelet mi?
Siskelet! Aa! Siskelet evet. Ağzıma ediyor, ağzıma ediyor.
Siskelet.
Ağzıma ediyor lan, yetiş lan. Baran yetiş.
Yetişiyorum, sana doğru koşuyorum.
Regen yapmam lazım. Fırın yok mu?
Var.
Abi can getir bana. Bir şey getir. Lan creeper patlayacak.
Getireceğim. Patlasın, boş ver. Doğasında var onun.
Ah.
Oğlum sana doğru koşmaya çalışıyorum da olmuyor.
Niye olmuyor?
Koşuyorum, seni bulamıyorum. Neredesin?
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Dağın üzerine çıktım. Ee,
Yanına T P'lenebilir miyim?
bir saniye. Ah, iskelet var ama.
Canım burada. Burada bir şey var mı?
Skelet, skelet var.
Burada mı?
Of of, vuramıyor beni.
Ha orada mı? Tamam.
Kür, Kürt iskelet. Aha, ineği vurdu. İneği vurdu. <laughs> Ah, beni vurdu.
İneği mi vurdu? What?
Oo, öldüm öldüm.
Kılıç yapmış biri olarak kendimi şanslı hissediyorum.
Skelete bak.
Skelet. <laughs> Skelet benim lafım lan.
O aşağı atladı lan. Manyak. Beni vurabileceğini sandı bir an.
Ben bunları yapıp geliyorum oraya. Bir şeyler yapalım. Ev yapalım. Evimiz yok.
Sen T P'lenebilirsin bana.
Tamam evimiz yok ama şu an. Bir dakika.
İşte burası olacak. Kürek yapacağız, burayı kazacağız.
Tamam sen yap, ev yap, ev yap sen.
Oğlum gelmen lazım. Küre şeyim yok benim.
Şeyim.
Oo, oo.
Baran yüksek bir yerden düşerek öldü. Itemlarını alabilir miyim?
Hayır, geldim geri zaten. Büyük ihtimalle geldim yani.
Geldin şu an. Evet tipe bak ya.
Ama, ama
Skinsiz garip garip varatık, varatıklarız. Varatık.
düşüyorum aşağıya.
Hadi yardır.
Düşüyorum aşağıya. Şu an ayı ayı görüyor.
Yo düşmüyorum. Geleceksin. Geleceksin şimdi.
Ayı görüyorum.
Geleceksin.
Ayı
Öldüğünde olur o. Her seferinde olur o.
ayı görüyorum şu an.
Bana sen dağa nasıl çıktın?
O
Çıktın mı ya da?
çıkmıştım.
Nasıl, nereden çıktın?
Sonra aşağıya düştüm. Şöyle şunları alıyorsun abi. Tamam mı?
İtemlarını alır mısın arkadan?
Bunları alıyorsun. Ee, sen hareket etmiyorsun. Sen hareket etmiyorsun.
Ediyorum Baran.
Ben de hareket etmiyorum.
Nereden çıkacağız?
Gel. Hareket ediyor muyum şu an?
Ediyorsun. Yardır.
Benim otuz küsür daha odunum olacaktı. Onlar büyük ihtimal sen. Gel gel gel. Sen beni takip eyle.
Yo benim odamlarım bende.
Ben odunlarım da var sende.
Yo benim odamlarım bende.
Benim odunlarım da var ama sen.
Yo benim odamlarım bende oğlum, hiç dokunmadım bile.
Ya yalan söyleme.
Vallahi dokunmadım.
Ya üf.
Nasıl gittin sen? Nereden gittin oraya ya?
Oğlum benim babam da dağcıydı, tamam.
Ah! Düştüm.
İyi iskelet var burada. Hmm. Galiba benimle aynı deliğe atlamak istiyor gene.
Aa, iskelet, iskelet. Vurma. Oo, aşağı uçuyordum. Seninle ödeşeceğiz. Aşağıya düş. Öldü.
Hello.
Şimdi crafting table'ı craft crafting table'ı koy abi buraya.
Aa, ineği kestim, her şey yapıyor. Neredesin? Yukarıda.
Şuraya koy. Çak crafting'i. Lan neredesin? Lan çıksana.
Geldim oğlum, ne kadar çok inek var. Psikopat.
Boş ver. Koy şuraya. Çak şuraya. Çak şuraya.
Bana çakma. Ça.
Çak şuraya.
Abi çaktım kayboldu.
Çak şuraya.
Çaktım kayboldu. Galiba sana geldi.
E- elinde görüyorum.
Yo. Çaktım kay.
Ya,
Aa, buga bak.
ben de koydum aynı yere.
Allah Allah.
Şöyle yapıp bir de bundan koydum muydu? Büyük ihtimalle sende taş vardı ama.
Taş mı?
Evet.
Yo. Hiç kazmadım.
Ben kazmıştım işte. Sen de benim eşyalarımı aldın.
Almadım.
Ya üf.
Almadım. Videoda görürsün. Zübüş.
Hmm. Hmm.
Hı.
Hı.
Biri, biri kapıyı çalıyor.
Şimdi yirmi dakikada böyle kazacağız burayı senin yüzünden.
Niye? Ben de seni böyle savunacağım.
Ara arakladın ama.
Hello. Aa, kılıcım bitti. Öl artık ulan.
Şu kadar yeter mi sence ev için?
Baran ölüyorum, gel buraya. Pardon abi. Zombi diye sana vurdum biraz. Canın yanmış olabilir büyük ihtimalle.
Ölmüyor ki bu zombi.
Nasıl ölmüyor? Ölmesi gerekiyor ama.
Öldü öldü. Creeper Creeper oha üçlü. Oo!
<laughs> Sesi, sesi duydum.
Creeper Creeper üçlü dedim. Üçlü dedim öldüm. Ölmedi tabii ki. Ölür müyüm ondan?
Evet.
Crafting te- table nerede?
Abi taş nerede? Taş nereden bulabiliriz?
Aşağısından aşağı kısımdan. Abi altmış tane odun kaldı. Boşu boşuna oradan gitmiş olduk odun toplamadan.
Tss.
Nasıl odun bulacağız şimdi?
Bilmemse o senin salaklığın.
Hayır.
Evet.
Ben odun topladığını düşünerekten rahat rahat gitmiştim.
Ben de odun toplamadığını bilerekten odun almadım yanıma.
O zaman mantıklısını sen yapmışsın.
Daha doğrusu odunum var. Bayağı var benim odunum.
O, o kadar hızlı kasıyorum ki şu kazıyorum ki şu an.
O kadar hızlı kasıyorum ki ağzım yüzüm kaydı.
O kadar hızlı kasıyorum ki altmış dakikada altmış tane oluyor.
Ah, şu Minecraft'ın ilk günleri beni deli ediyor. Hiç sevmiyorum biliyor musun?
Ama ondan sonra ne zevkli olacak ya. Üf,
Cidden bunda bayağı ben fabrika yaparız ha. İki, ha, iki tane işçi koyarız.
Fandık ama. Ha. Ya şey şey yükleyelim buna ya.
Ne?
My Family miydi neydi öyle bir şey vardı. Kendi klonunu yapıyordum. O çok güzeldi.
Nasıl lan? Nasıl oynuyor?
Her, her şeyin klonunu yapabiliyorsun.
Nasıl hareket ediyorlar?
Onun ayarları vardı. Ondan yüklemek lazım. My Clone muydu? Clone mu? Öyle bir şey saçma sapan bir ismi vardı.
E, çok saçma.
Hayır çok güzel.
Abi çok saçma.
Hayır çok güzel.
Kendi kullanımını yapıyorsun. Hareket ediyorsun.
İstediğin her şeyin istediğin her şeyin klonunu yapabiliyorsun.
İstediğin her şeyi yapıyorsun. Sims gibi oluyor o zaman oyun.
Hayır alakası olmuyor.
E Çok saçma.
Ee, hayır.
Evet, bayağı saçma hem de.
Hayır, baya güzel.
Çok saçma oğlum.
Hayır, baya güzel.
Oğlum Enderman sesi falan geliyor. Ender abi sesi geliyor. Ben de burada garip garip taş kazıyorum.
Ay. Kaz sonra gel.
Geleceğim. Kazmam bitene kadar. Bitmek üzere. Yalnız ben dışarı çıktığım an ölmeyeyim. Ha, sana T P'leneceğim za.
Karanlık değil ama neyse, hadi gel. Hadi gel.
Aha geliyor. Ee, T yazdım biliyor musun? T P yazacağım diye.
T P.
Geldim.
Oh, kıramadım.
Za. Şimdi ne yapacaktım? Şunu şöyle koyacaktım. Şöyle bir savunma aleti yapacaktım. Sonra bunları böyle tekrar koyacaktım. Ve şöyle bir ihtiyaç malzemesi yapacaktım.
Aa, şunu da şöyle koyup bundan böyle getirdim miydi? Evet, ilk kat için her şey yeterli ama gerisi için yok.
E, oğlum evi dağa kazarak yapsaydık olmuyor muydu?
Hayır.
Niye?
Çünkü ee, cevap vereyim mi buna?
Ver.
Eşeğin
Kolu, ko, ko, kolundan dolayı. Her zamanki gibi kolundan dolayı.
kolundan.
Değil mi?
Kolundan.
Değil mi?
Tabii canım, kolundan dolayı. Ben gidip ağaç topluyorum. Waypoint'i buraya çakıyorum.
Bekle ben de geleceğim.
Şuraya.
Balt, balta falan yapıp geleceğim hatta oraya.
Şuraya. Ben de balta yapacağım.
Tabi.
Ama or jungle nerede? Jungle şurada. Tamam, ben oraya doğru gidip jungle'a gidip üç beş şey toplayayım.
Geliyorum dur. Yetişeceğim sana. Şunu da...
Zaten yanındayım ki.
Ha doğru. Haklı, haklı. Haklı, çok haklı.
Ama şu an değilim.
Dur şunları şöyle sıralayayım.
Uf. Uf, çok güzel.
Ulan ne oluyor? Ula gökdel...
Aa!
Düştün değil mi lan?
Ya bok.
Baran mal mal düşüp durma. Dalga mı geçiyorsun?
Ya <laughs> oğlum ben işte hardcore'u bu yüzden daha yapmak istemedim.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Sen zorladın beni daha yap diye.
Ne alaka?
Sen zorladın tabii. Daha yap, daha güzel oluyor.
E ne yapayım? Çok güzel oluyor ama.
Abi map'in şu an iskeletini görüyorum. Bayağı bildiğin derinlere falan iniyormuş. Şu kısımda bir maden var. Bayağı derin bir maden.
Ben bayağı gitmişim ya fark etmeden. Ben bir şey yapmayı unuttum, o yüzden dönüyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Düştüğüm yere koşmam lazım benim. Of, galiba öldüm.
Yine mi düştün lan?
Hayır. Of, kesin öldüm bu sefer ya.
Ölmezsin.
O, o- ölmedim evet.
Ölmene bir sebep yok da bu oyun psikopat mı?
Heh, burada. Eşyalar burada. Eşyalar.
Bak ben almamışım değil mi?
Hayır. Zaten düşmüştüm ben. O, o eşya. Yoksa gerisini sen aldın.
Ben almadım.
Sen aldın.
Vallahi ben almamışım.
Vallahi ben böyle bir şey görmüşüm.
<laughs> Tövbe ya. Ben buradan nasıl ineceğim?
<laughs> Düşerek.
Düşerek mi?
Ben niye düşüyorum sanıyorsun?
Nasıl çıktık biz oraya o zaman?
Yoksa ben hiç öl, öl dağdan dağdan düşer
Aa nasıl ineceğimizi buldum ki. Aa ya yanda yol varmış, sus kapa.
dağdan düşerek hiç ölmediğim için ben.
Yalnız burada mağara falan var ha karşı dağda. Karşıki dağlar cenderme cenderme.
Karşı dağda of,
Oh ağaç. Ağaçlara gireceğim şimdi. Odun ay şeyle. Baltayla. Baltayla vurduğumuzda çat diye gitmesi lazım ya.
Odun. O tin, e, Timber. Bu daha farklı. Balta falan azalıyor ama bildiğin şu an bozuldu. Mod kırmıyor.
Mod kırmıyor. Çünkü eşeğin patisinden dolayı. Bunlar kurt mu lan? Aa bunlar kurttu. Dokununca fena şeyler yapıyorlar.
Köpek turu.
Aa köpekmiş lan. Merhaba canım.
Kemik verince senin ne oluyor biliyor musun? Bu kadar da bildiğin.
Merhaba. Kulakların güzelmiş kare. Kare kulaklar güzeldir. Havlama lan.
Of, lag oldu şu an kestiklerim gelmiyor.
Havlama.
Gelmiyordu.
Kaç tane odun toplamamız gerekiyor?
Bayağı şu an bende bir stack oldu ancak.
Stack mi?
Bir stack dönüştürülmüş odun.
Ah. Yani otuz iki tane toplamışsın.
Hayır, otuz iki olmuyor, on altı oluyor.
Emin misin?
Eminim. dört ile çarpıyorsun çünkü. Oy, durun bir dakika.
Ha, aile baskını değil mi? Aile baskını değil mi? Konuşsana.
Evet, aile baskını oldu.
<laughs> Hardcore'da kardeşin içeri girmeye çalıştığı an.
<laughs> Hayır, bu değil de annemin yüzündeki öyle güzel bir ifade var ki.
Ne?
Böyle hani dedim dur konuşma dedim, öyle masumca kaçıp gitti ki odadan.
<laughs> Konuşma. Ne oluyor ama kaç.
<laughs> Aynen öyle öyle saf güzel bir ifade oldu ki uzun zamandır bana böyle bakmadı herhalde. Şu an aile bağlarımızın güçlendiğini hissettim.
Bence içeri gidince dayak yiyeceksin.
<laughs> Olabilir o da. İkisinden biri.
Televizyon kumandasıyla dövüyorlar.
Kardeş kanı akıttılar.
Kardeş kanı mı?
Yani öyle bir şey vardı. Kumanda kavgası yüzünden kardeş kanı.
Ha doğru lan.
<laughs> Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Neyse ben de
Niye böyle saçma sapan şeyler senin aklında kalıyor?
ya bilmiyorum. Ben böyle iyi bir insanım. İlk üç stack oluyor bende birazdan. O, sonra eve döneceğim. Abi direkt Galaktik, Galactic Craft'a başlayıp Galaktik Ligler arası
Hemen Galactic Craft'a baş... Aa Baran karşımdasın. Yalnız köpekler çok pis havlıyor ya. Sinirim bozuyorlar ha.
avlamayın. Pez,
Pezolar.
pezolar. Bilmiyorum neden bir an kendimi kısıtlamak istedim.
<laughs> Bilmiyorum terbiyen.
Normalde kü- küfür ederdim aslında. Hani kü- yani küfür ederdim dediğim orada bitirirdim sonunu.
Terbiyeli cicik.
Hiç küfür etmem ben, bilirsiniz.
Ha, hı hı.
Bilirsin yani. Sadece Dota'da biraz. Birazcık Dota'da o da.
Feedleme oç fucking noob. <laughs>
Hak etmiyorlar.
Yalnız ben altmış dört tane odun topladım.
<laughs> Çok az. üç dördüncü siteyi başladım ben. dördüncü sitenin yarısındayım.
altmış dört tane normal odun.
Ee, tabii senin elinde taş varmış.
Tamam, ben gidiyorum o zaman eve.
Hadi git. Yardır.
Eve gidip bir şeyler yapmaya başlayayım ben artık. Evi mesela evi yapmaya başlayabilirim.
Yardır.
O çok mantıklı. Sen de yemek bulabilirsin, yardırıyorum.
Yardır. Ben yeterince yemek koymuştum.
Kesin sonra geri almışsındır. Yalnız kudretli dağdan evimizin gözükmemesi çok hoş.
Kudretli Dağ mı?
Evet.
Kudretli Dağ mı? Ha, evimizin olduğu Kudretli Dağ.
Tabii başka şu an gözükmedi daha.
Evet. Bek.
Olabilecek en kudretli dağ buydu. O yüzden bunu yerleştik. Yoksa ben öyle kudretli dağ şey etmem bilirsin.
Şöyle bir şey yapacağım. Nereye gidiyorsun?
Hoppa. Eve.
Aa, ev buradan mı gidiyorduk? Doğru lan, buradan gidiyorduk.
Hayır, sen waypoint koymadın mı?
Waypoint derken?
Waypoint.
Yok, koymadım. Aa, işaretlemeyi unuttum ben cidden.
Niye? Bunu sen mi yaptın?
Evet.
Ya bunu s-
<laughs> Geçmeye çalışıyordum, ne yapayım?
<laughs> Ya çok saçma.
<laughs> Yukarı öyle çıktım, üşendim.
Şunu da yapabilirdin ama onun yerine <laughs> altmış dörtlük siteyi harcamak daha kolay geldi değil mi? Seni gidi balgam.
<laughs> Bu daha kolay.
Bak.
Shit shit shit.
Vaa. Oh, I don't believe it. Birazcık büyük bir ev oldu. Olmaz bu kadar büyük.
Bayağı büyük yapma. Ha- ağzımız yüzümüz kayar sonra. Odun
Boş oğlum, aşağıya doğru zaten kat çıkacağız. Aşağıya doğru kat ineceğiz yani.
Aşağı doğru kat çıkacağız.
Ben ineceğiz işte.
Ne kadar mantıklı bir... Bu çocuk çok zeki. <laughs>
Oğlum he- hep evleri ben yapıyorum. Sen nedir sen?
Ee, her şeyi de ben yapıyorum ama. Biraz öldükten sonra eşyalarımı geri alıyor olabilirim ama olsun.
Birazcık değil mi?
Evet.
Hani çok çok azıcık hani.
Mesela otuz tane attıysam en fazla altmış tane alıyorum.
İşte bunlar hep şey meselesi.
Aa, oy, oyun dondu. Tamam, düzeldi. Yalnız oyunu ben bayağı kırk F P S'de çekiyorum. Normal Minecraft'ı ben böyle çekemiyorum.
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü
Neden?
çünkü
İneğin eşeğinden dolayı.
tabii ki.
<laughs> Nasıl bir laf lan?
İneğin, ineğin, ineğin eşeği.
Aa, aşağıda çok güzel inekler var.
Onları kes de ben açım çünkü öleceğim.
Git fırında yemek var.
Tek tek kapıydı, çift kapı yaptım yanlışlıkla. Te- yap- tam tersi.
Çift kapı ol, çift kapı olması daha güzel.
Çift kapıydı, tek tek kapı yaptım yanlışlıkla diyecektim. Tam tersi.
F- fırına yemek bıraktım. Kay ısıt ye.
Isıt ye, ısıtmadın mı?
Ee, <laughs> Is-
O üç tane şey bırakabilirdin ama yapmadın.
İşte ısıttım. Isıt ye derken espri yaptım. Sen anlamadın.
Hayır, ocakta yemeğim var diyecektin galiba.
He işte.
Aslında demeyecektin öyle bir şey. Ben sana şey ettiydim ama neyse.
Yo, ben sana öyle bir şey demek istedim. Aman.
De- demek istemedin aslında.
Sonuçta ısıtıp ye, tamam mı?
Isıttım yedim zaten. Isı ısınıktı zaten.
Hadi.
Oğlum ilk bölüm odun toplayarak geçiyor. Neden? Niye odun topladım lan ben? Ha.
Çünkü senin odun toplaman lazımdı.
Evet lan. Ben durduk yere odun topladım ama yalnız. Dalmışım ben öyle.
Evet, bu kadar fazla toplaman o kadar da gerekli değildi.
Olsun ama sonra odun toplamayla uğraşmıyorum. Hoş oluyor. Sence de öyle değil mi?
Bence de öyle.
Ha, a, oha ev bitmiş.
Çekirgeyi salıverdim. Çekirge.
<laughs> Manyak mısın? Manyak mı? <laughs> Manyak mısın?
<laughs>
Bu da niye böyle dengesiz duruyor, canımı sıkıyor.
O ikiledim, ikiledim.
<laughs> Bayağı beste yaptım şu an, dur. Mikrofonda büyük baş olduğumdan sesim güz- sesimi güzel oluyor. Hoş oluyor videolarda böyle.
Büyük başa büyük baş.
Hadi kapat şurayı. Meşaleyi neyle yapacağız? Yine odunumuz yok. Odunumuz var da köm odun kömürü yapabiliriz.
Ya kömür. Tamam hani bu bildiğin Minecraft oynuyoruz şu an.
Şu an Minecraft oynuyoruz da her, her şeyde böyle oynanıyor.
Hemsi han şeyde mi?
Ha, han şeyde böyle oynanıyor.
Ha, han şeyde böyle
Ha, hamasına selam yolluyorum.
anasını. Şuraları kapatayım bununla da bari.
Sen kapat, ben şu ineği keseyim. Çok masum duruyor, suya bakıyor.
Abi çi- çiftleşiyorlar.
Ha?
Rez- rezillik.
Geliyorum. Geliyorum. O anı kaçırmamalıyım.
Dur şu, şu an ayrıldılar şu an.
Ne yapıyorlar lan? Çakış, çakış, çakışa gelmeliyim.
Bak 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 bak. Pis terbiyesiz ya.
Geliyorum, geliyorum, çakışa geliyorum.
O atamıyorum.
Geliyorum.
Atam atamıyorum şu an.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hani nerede? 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 Nerede kap nerede çat- çakışıyorlar? Nerede?
Aşağıdaydılar ama kıç kıça döndüler şu anda.
Hani nerede? Abi cidden ne yapıyor manyak?
Oo! Ulan düşüyordum be. Şurada gösteriyorum. Bak bak bak. Bak bak. Ben ben bakmıyorum ya.
Bu ne şimdi? Bir şey yapmıyorlar ki.
Nasıl ya? Bak bak terbiyesiz. Allah belanı.
Dur dur. Ben onlara bir Diyanet Başkanı olarak gid- <laughs> gidiyorum ben Diyanet Başkanı olarak aşağıya.
Ya torç yok ya. Oğlum torç yok diyorum. Torç.
Odun kömürü yap o zaman A K.
Neden bu kadar mantıklı konuştuğunu merak ediyorum ama.
<laughs> Ben de sandım kaymakamın. Ben de sandım kaymakamın. Dur lan, kaç dakika oldu video lan? Daldık gidiyoruz. beş dakikamız var şu an.
Yok be, çok olmamıştır. Tamam ya işte diğer bölümde modlara giriş yaparız artık.
Modlara giriş yapamayız ki biraz diğer bölümde.
Yaparız ya. Odun şey nerede?
Maden kazmaya başladığımız zaman zengin olacağız bu modda zaten.
Ay, madene mi inelim sence?
Madene ineceğiz.
İnelim. Ya bu hiç taşım yok bana odun şeyini ver. Taşı ver. Taş şeyi ver.
Neyi, neyi vereyim?
Fırını ver. Fırın fırın.
Fırın burada zaten.
Yo.
Evin içinde.
Kırdın. Nasıl evin içinde ya?
Evin içine koymuştum. Aa, fırını ben elime... Aa, koymayı unutmuşum ben fırını.
Şuraya şuraya şuraya.
Nereye?
Bunun yanına. Direkt ben Tinker's Construct şeysi yapacağım bu arada. Tinker's Construct şeysinin nasıl yapıldığını hatırlamasam da yapacağım.
Ben hatırlıyorum.
Ve ben şu an odun kömürü yapıyorum.
Nasıl sen hatırlıyorsun ya? Sen hatırlamıyorsundur.
<laughs> Fırını yakmak ışık oldu za.
Şöyle bir şeydi. Hatırlıyorum onu bir tek. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Evet, bunu hatırlıyorum. O yeter. Bana birazcık saf odun verir misin?
Saf odun mu? Neden?
Her seferinde bunu söyleyecek misin? Alamıyorum şu an. Öyle bir lag oldu ki.
Kıçını bana niye neden döndüğünü sorabilir miyim?
Oğlum alamıyorum bunu.
Oğlum aldın şu an sen. <laughs> Aldın şu an.
Alamadım.
Aldın şu an, bıktım.
Ya bırak. Ay, al aşağıya düştü eşyalar işte bak.
Yo, şu an aldın geri. Şu an craft crafting'i at açtın şu an.
Ay, eşyalar. Evet evet. E çıktı işte.
E amacın ne?
Alınmıyor, hayır.
Nasıl alınmıyor?
<coughs> Çok saçma oğlum.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ağzına vururum ha.
Alamıyorum. Bir dakika, şu ol- alınıyor mu mesela? Bak bu alınıyor ama o alınmıyor.
Alanıyor, o al alanmıyor.
Alınıyor, alanmıyor öyle. Oğlum alınmıyor lan.
Nasıl alınmıyor? Aldın bildiğin kıçından kaptın şeyleri, eşyaları.
Blank pattern niye alınmıyor?
Alınır.
Bok alım alınır. Şimdi konuşturacağım beni. Yapmayı dene, alınmıyor. <coughs> Öf ya. Bir hevesim vardı, onun da içine ettiler.
Ters koydum galiba.
Sana kapı yapmayacağım.
Neden? <laughs> Yine neden dedim değil mi? Allah belanı verecek bir gün ha.
Evet.
<laughs>
<laughs> Abi ben bunu yapmak istiyorum. Sen yap o zaman bak. Gel gel. Bana inanmıyorsan. Şu ikisini al.
Ne?
Şu ikisini de al.
Ne?
Çaprazlama koy bunları. Pardon.
Çaprazlama derken?
Hani bak sol üstte bir tane, iki tane şey koy. İki tane sopa koy sol üstte.
Çubuk mu?
Sonra onun hemen çapraz altına iki tane sopa koy.
Sol üstte sopa.
Bak, şöyle dört tane bir kare alır mısın?
Ne yapmak istiyorsun sen şu an?
Black pattern yapacaksın. Black pattern.
Bir dakika. Black.
Blank blank. Blank midir? Blank blank böyle değişik bir şey. Pattern yaz, pattern. O ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kurtar beni.
Ne oluyor? <laughs>
Aa, örümcekle hmm, hmm, çatıdayım.
Neredesin lan?
Hmm.
Çatıya nasıl çıktın oğlum? Oğlum aşağı atla aşağı.
Aa, aa, da, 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 da.
Aşağı atla ki öldüreyim şunu ama. Ha, örümceği aşağı indirdim. Piston aşağı indi.
Yavaş yavaş yavaş.
Sınıfta ne yapıyordum onu ya?
Oğlum black pattern yap bana.
Oğlum nasıl yazılıyor?
Pattern. Yo, öyle yazılmamış. Bl Blank yaz. Ay blank blank yaz. Çıkacak sağda. Böyle tahtamsı bir şey.
Blank pattern nasıl yapılıyor?
Tipsiz, iğrenç.
Ananın mod çöktü.
Alınmıyor, delireceğim.
Baran mod çöktü.
Çöksün.
Baran mod çöktü.
Çöksün. Çök.
Kayıt açılmadı, yandaki sayfa komple gitti.
Kayıt açılmadı derken?
Yandaki sayfa komple gitti Baran. Bir dakika.
Gitsin ya.
Ben de o zaman böyle bir şey yapacağım.
Ay ben de game mode yapıp onu almak istiyorum şu anda. Yapacağım. Game mode yapamayacağım büyük ihtimalle. Aa yo, yaptım. Pattern.
Aldım. Ne işe yarayacak bu?
Çok işe yarayacak.
Nereye koyacağız? Ne,
Bundan böyle bir stack alıyorum. Çünkü bayağı lazım olacak.
ne işe yarayacak oğlum? Ne yapacağız bunu? Aa, bir yere attı bu bunu.
Oğlum dur, sakin ol. Göreceksin.
Ta sıkladım bir yere koydu.
O alamadım gene. Oha. Oğlum bildiğin alınmıyor lan. Black Pattern.
<laughs> Tamam o zaman videoyu burada bitirek.
Tamam bitirelim.
Tamam hadi gel yanıma.
Bozuk çıktı mod.
Mod bozuk çıkmadı, bizde sorun var.
Bizde değil, botta biz.
Hadi.
Tamam. Değildir.
Ee, nasıl bitirecektik lan?
Hadi.
O uzun zamandır çekmiyoruz ya.
Bizi, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi aynı anda söylemeyeydik anlaşılırdı belki.
Beğenmeyi ve yorum atmayı. Sus, ben söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Hayır, sen söyle.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi kaçtık biz.